bu dinleyicimiz Türkler Müslüman olamaz. Yani böyle bir hadis-i şerif varmış yani. O zaman Türklerin Müslüman olduğuna göre Peygamber yalan söylemiş. Değil mi? Tevbe haşer. Ama e, Türkleri över hadis-i ben rastladım. Bazı kitaplarda. işaret ediyorlardı. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı kitaplarda var yani Orta Asya'da kullanılan e, tabi göçebe oldukları için e, çadır konusunda e, diğerlerden daha şey olmuşlar soğuğa sıcağa hangileri dayanır onlar şey yapıyordu mesela yörükler e, o çadır konusunda da şeyler hassaslar e, şeyler de öyleydi e, mesela Kürtlerinde de vardı o hatta bir hadise anlatırlar da Yavuz Sultan Selim Han döneminde e, İran'la Osmanlı arasında kalan Kürt beyleri var. Bunlar tereddüt etmişler yani İran'a mı ittiba etsek Osmanlı'ya mı falan diye. O beyler görüşmek istemişler Sultan'la. Sultan sarayda şey yapıyım da, tabi Sultan'ın etrafında yani her milletin kültürünü, özelliklerini tanıyan, bilen, bilge kimseler var. Demişler efendim sarayda arlamanız uygun değil. yani büyük o şeklinde çadırlar kurmasın. Hakikaten öyle kurmuşlar falan. on çadırlar kurulmuş. O Kürt beyleri geliyorlar bakıyorlar böyle o çadırlarda şey yapıyorlar. Ha ah, demişler ya. Padişah dediğim öyle olur. Ya. Bizim gibi ya. <laughs> Ana böyle rahat çadır minderi görünce tamam bir şey. Bizim kafadan yani her milletin kendisine bazı, bazı özellikleri var. Yani onları anlatmış ki o şeyde hangi milletten olursa olsun, hangi millet olursa olsun, e, Türkiye'de, Kürtü'de, Çerkezi'de, Hintlisi de, Çinlisi de, Japonu da, İngilizi de, Almanı da, Fransız da, Cenab-ı sonra niye olmasın? Yani sadece Türkler e, Müslüman olamaz, hadisi şerifi olmadığı gibi Almanlar Müslüman olamaz. Hadis-i şerifi de yok. Yok Kürtler Müslüman olamaz. Araplar Çinliler Müslüman olamaz. olamaz diye. De. Öyle bir şey yok. Yani. Yok. Peygamber Efendimiz bütün dünyaya peygamber olamaz. Araplar arasında geldi ama Araplarda bir sürü muharifler var. Şimdi Arap dünyasının Tabii. çoğu İslamiyet'e uzaklaşmış. Şey, hiç alakalı yok. Müslüman olanlar var. Evet. Çoğu ateist olan. Ateist olanlar var falan. E, hatta Lut Aleyhisselam'ın o, o yaygın Arap Ermanası'nda e, Lutilik Lutilik e, onun eşcinsellik. Yani eşcinsellik. O, onu zina bile görmüyorlar. Böyle o söz konusu. Ee, İslamiyet'in doğduğu yer Mekke'yi mi Medine'yi münevere ve Habiler var şimdi orada. Ee, kabrini, çekti, diyen, diyen Vechabi, e, Peygamber Efendimiz'in kabrini bir aynı şekilde ziyaret etmeyi şirk diye, küfür diye ve itikadında olanlar var. İtikad mıdır, değil midir? Yani İslamiyet'te bir alakası yok da adamların ama e, Seyyid Abdülhakim Arbaz Hazretleri buyurduğu gibi Bunlar yeni bir din uydurdular. Adına da İslamiyet dediler buyurmuşlar. Tamam mı? İngilizler yeni e, onlara yeni bir din uydurdular. Ona da İslamiyet ile İslamiyetle bir alakası söz konusu değil. Efendim gelelim e, dinleyicilerimizin e, suallerine. E, oruca niyet etmek. Efendim orucun e, şimdi üç tane farz var. Niyet etmek. İkincisi niyeti bildirilen zamanda yapmak buyuruyor. Peki bitirilen zaman ne zaman? Akşam güneş batınca başlıyor. Yani iftar ede iftar ettiğin an orjeniyet edirebilirsin. Tabii tabii. Aa, tabi, tabi. İlk Aa ama yüz içiyoruz. şu yaygın halk arasında niyet edince artık şey yapılmaz. Yenmez içilmez. Yenmez içilmez. Öyle değil. O orucun başlayış vakti. Başlayış vaktinde itibaren yeme içme bırakılır. Ama niyet zamanı akşam iftar ettin. Niyet ettim Allah rızası yarın oruç tutmaya diyebilirsin. Hem bir taraftan yersin hem tarafta da niyet edebilirsin. İmsaktan önce niyet ettim, yarın oruç tutmaya. İmsaktan sonra yeme içme kesiliyor. İşte o geçerli, niyetliyim artık diyor, tamam mı? Yani Hı. yemiyorum, içmiyorum. E, niyet ettim, bugün oruç tutmaya. E bu Hı. demiş ki yani, e, niyet ettim, yarın oruç tutmaya demiş. E özür dilerim, niyet ettim, bugün oruç tutmaya demiş. Yarın diyeceği yerde. E niyet bu, önemli olan o. Ha bugün, ha yarın demiş, fark etmez. Ya, aynı, aynı orucu kastediyor. ha aynı orucu kastediyor. E ee, Bir de dinleyicimiz e, Kur'an-ı Kerim'de e, duraklar var. Mesela bunlardan e, saadeti de anlatılıyor o duraklar. Orada buyuruyor ki tı mutlak durma işaretidir. Tı varsa orada duracağız. Cim geçmek çaizdir. Cim harfi varsa küçük. Ama durmak iyi olur. Durmak evladır, evladır. buyuruyor. Durmak evladır. Mim mutlak Durulma alametidir. Geçilmesinde küfründen korkulur biliyor. Mimin dışındakilerde geçerse kurtarır, ama mim işareti varsa, mim harfi varsa, orada durmaz geçerse küfründen korkulur. Mutlak durmak nişanıdır. Yani muhakkak durulur orada. Geçilmez. Ayın o ayet sonlarında geçiyor. Hazreti Ömer'in rüku yaptığı yerler anlamında ayından ayına orayı okuyor bir rekatta, e, ikinci e, o ayın harfine gelen yerde Türkiye'ye gidiyormuş mübarek. E, ya zaten ayı sonu. Ayı sonu. Hani dedim e, diğer e, üç nokta var, kaf var, belli işaretler var. var. E, bir de lamelif var. Orada hiç durulmaz. Orada geçilir. Orada geçilir. Zaten bu da durmuyor. Tamam. <laughs> durmuyor, geçiyor. Orada problem olmaz efendim. Yani okusun bu namazlarda falan şey yapınca mime dikkat etsin öbürleri kurtarır. E, dinleyicimiz bir de siyle ilacında işte kabuk yapıyor. Üzerinde bir tabaka oluyor beyaz. Yani bu tabak oluyor dedi. E, bu dedi abdeste mani olur mu? Abdeste mani olmaz. Efendim yani ben kendim yaşadığım için e, çünkü iki elimde küçüklüğümde ta parmaktan burçlarına kadar e, bileğime kadar el yüzeyinin her taraf bütün parmaklar üstünde falan sihir vardı ikisinde de vardı nenem rahmetli böyle okuturdu bulgur dizerdi şey falan hepsini bulurdum koparırdım falan ve sonra vazgeçti ama yaşım büyüdükçe emsallerimle falan köydeyiz ya çamurlu bir şey falan yaptığı zaman suyla ya herkes elini yıkayıveriyor bir de. ama benim köyde olmuyor ya 40-50 tane veya 60 tane sihir vardı. Her birinin yan dibinde kalan çamur, numamur lafına bayağı aynı şekilde beni meşgul etmeye başladı. Ondan sonra ben bunun çaresini aramaya başladım. Ne demek gittim falan? Yok dedi sen inanmıyorsun ki dedi. Ben dedi yapmam. Dedi. Ne yaptıysam dedi sen de daha önce hepsini dedi. Bozdun. Ben dedi sana artık bir yol göstermem. Ya kadıncağızın göstereceği yolların hepsini denemiş. <laughs> Biz de hepsini iptal etmişiz. Ondan sonra <laughs> diyor ki ben de yol bitti diyor. Yani başın çaresine bak işte annemin dayısının hanım vardı bizde. de e, e, çocuklar anne dediği için biz de anne derdik falan bir gün bana dedi. Ben de çaresini biliyorum dedi. Ama yaparsan söylerim dedi. Ya şimdi bir şey yapıyorum böyle o kadar. Yani ne derler ya. E, neden korkan yılanı mı sarılır? Neydi, neydi o? Sıtmayı, ölümü gösterip sıtmaya razı Aynen edin. öyle, ölümü gösterip Ama dedi, bir şartı var dedi. Neymiş dedi, şartı? İlk hilali gördüğün zaman dedi. İlk hilali gör, koşarak gel bana söyle, ben sana söyleyeceğim dedi. Ne diyeceğini, Allah Allah ikinci ay baktım falan ya dedi bu ikinci ay yani de, onlar e, baka baka öğrenmişler tamam mı? Astronomi falan okumuşlar ama biliyorlardı. Rahmetli ne dedi? İki günlük oğlum bir günlük oğlum. Ne demiyorsun? Öyle işte derdi. Tamam öyle işte. Hakikaten öyle baka baka öğrenmişler. Ondan sonra ikinci ay yok dedi. 3. ay hakikaten evet dedi ilk gün bu. İlk günü yakalayacaksın. Yakaladım. Yani ta o zamanlar hilali gözetliyordum. <laughs> Mecburen başladık. Mecburen. Ya söylediği şey hiç alakası yok. Ama ben ona inanmıştım Mustafa biliyor musun? Şimdi git dedi. Ay'a doğru dön. Diyeceksin ki de ay gördüm üşendim. Sil ben senden boşandım. Süpürge alacaksın eline elini süpüreceksin. Ne alakası var? Hiç alakası yok. <laughs> hiç alakası yok. Ya geçti. Ben şimdi öğretmenim. bunu yaptınız geçti. Yani. Evet bunu yaptım geçti. Şimdi eee Balıkesir Gönen Ömer Cevdet İnitsiz'in öğretmenim. oraya bir çocuk doktoru geldi falan bir gün mesaj var arkadaş onun eczanesine geliyor. E, şey temiz bir Böyle bir gün anlatıyor. Biz dedi işte fakültede okurken dedi bu dedi virüsler ve sihir konusu dedi. Onları anlatan da dedi ateist dedi bir dinsiz profesör dedi. Ona anlatırken böyle dedi amfideyiz dedi. İşte sihirle gelince bunu okutmak lazım dedi, dedi, falan. Herkes güldü. Bakmış. Cık. Anlamamış profesör. Demiş ne oldu? Ne yaptın da güldünüz? E demiş okutmak dediniz ya. E demiş de tamam ben de yine inanmıyorum ama demiş. Bu sihirin demiş okutmakta başka çaresi yok. Ama okunan şeye itimat etmesi evet bu demesi gerekiyor. Beni alması lazım. Ha, benim benim yaptığım böyle absürt bir şey bana yaptırdıkları ama inandıydım. Ama <laughs> yok geç, Geçmiş çaresi. yani. Dedi. Geçti. Ya. <laughs> Geçti. Yani e, zaten Seyit Abdülhakim Arbaz Hazretleri buyurmuşlar ki. eee hastalıkların yüzde 50'si tesellidir. %50'si tesellidir. Ya tedavisi hastalıkların tedavisinde yüzde 50'si tedavi şey tesellidir. Yani sen ona moral verirsen moral verirsen hatta hiç hasta olmayanları bile ya bilmiyorum siz yapar mıydınız bir lisedeyken falan 3-5 kişi böyle kavilleşiyor tamam diyor Osman ne yapalım önce sırada bir şey Aa, ya senin rengin değişmiş hasta mısın Yok değilim falan. Ateşim var falan. Yok ateş falan yok. O gidiyor. Ya hayırdır sen hasta mısın? İkincisi geliyor bu sefer. Ya değilim falan. Ya yüzün rengi değişmiş seni falan. Aa bir yüzünü falan yıkasan falan o gidiyor. Üçüncü, dördüncü derken öbürleri bakıyor şimdi. Ben kalkıyorum doğru lan ben aynaya bakıyorum. Sonra diyor ki ben hastayım ateşim var. <laughs> Yaptırıyoruz ki Yo, hasta. Hasta oluyoruz yani. hasta oluyoruz yani hasta oluyor. O şekilde e, oluyor, oluyor. Ha, sen de benim gözümün içine bakıyor. Tamam. Vakit dolmuş Kusura bakma. Özür dilerim. Sonra devam ederiz. Estağfurullah hocam. İkinci bölümde devam edeceğiz. Efendim e, o sihirle alakalı dinleyicimiz tamam o şeyden problem değil zaten sormuyor da ama da bulunsun. Hani bazılar soruyor. Efendim sihir için ne okuyacağız? ya Subhani ki okuyup üzerine üfleyince bu sihir iyi olur. Buna inanacaksın. Hadise bu. Yok ay telküsü okuyup üzerine aynı şekilde üfleyip e, elimi silkeleyince sihir geçecek. Buna inanacaksın. Çünkü e, tıp bende diyorlar. Yok bir şeysi. Bu telkinle gidecek. Telkinle gidecek. Hadise hadise bundan ibaretmiş. Efendim e, babam dedi anneme eziyet ediyor dedi. E, ama dedi benim yaşa gelipten sonra ben dedi e, annemin e, koruma altına alınca falan dedi. E, şimdi babam dedi e, tavır koydu dedi. Hatta işte yedirdiklerim işte zehir zıkkım olsun dedi. Evini terk et dedi. Sen destek veriyorsun. Destek vermeseydim ben daha dövüyüm gene konuşuyorduk. <laughs> ne biçim adam ya. Şimdi sana güveniyor konuşmuyor. <laughs> yani yine döveyim konuşsun. Konuşsun değil mi? Konuşturmak için dövmek lazım. Dövemesin yani. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. İdare et nasip etsin ya. E tamam o hani yaratılış itibariyle allah Teala onu zayıf yaratmış, erkek yaratmış, sen güçlüyüm onu döver, Sahibi onun aynı şekilde intikamını almayacak. Ondan sonra Allah-u Teala acele etmiyor o kadar. İnsanların aldandığı nokta o. E, peki ne yapması lazım? Baba babadır, anne de annedir. E, tamam annesini korusun ama babasında tamamen aynı şekilde bir şey hani sen bana destek vermiyorsun, şey yapmıyorsun şimdi söyleyiver. ben dedi gene hizmetini yapıyorum, şeylerini yapıyorum falan dedi. Ben de ayrım yapmıyorum, yapmıyorsun da. Lafla, şeyle falan adam diyor ki aha, beni değil o tarafı koruyor o. O tarafı koruyor. Onu hissetmeyecek şekilde yapacaksın bunu. Ve annesinin de o şekilde konuşmaması o da uygun değil. Küstük üç güne kadar. Ondan sonra aynı şekilde yani senelerce küstüm o uygun değil. Ha şey yapamadım o zaman dersin. Değil mi? O zaman dersin. Yani o aynı şat altında efendim bana çok eziyet etti. Doğru eziyet etmiştir. Ama o yaptığını bedelini ödeyecek. Ha gelir ağlar sızlar helallaşır helallik diler. Senin gönlünü yapar helal ettirir, Onu da eder de Allah tala affedersen o hala. Yoksa ahirette bunu bedelini ödeyecek. Zerre kadar iyilik karşılık görecek. Zerre kadar kötülük de karşılık görecek. Bu hiç değişmez. Ben yaptım yarım kar kaldı. Ha, görürsün kar mı kaldı? Aynı şekilde zarar mı oldu? Orada göreceğim. Gelelim efendim ikinci dinleyicimizin sen hesapladın herhalde. Evet. Abi. 99 gram buldum ben dedi, Doğru mu? 99.7 2.5 gram şey verici. Tamam. Efendim yaptığı doğruymuş. Doğru. Hesabı doğru. 2.5 gram. 2.5 gram altın devrini yapar. Para olarak da verebilir. Yok ben öyle değil ya. Şimdi yarım gram altın var. Bir gram da var. O birer gramdan e, hatta yarımlardan ya. E, Çeyrek altınlar var. 1.8. 1.8. Yarımı 3.6. yani, e, yani biraz fazla oluyor mu? Yok yok ben şey söyleyeceğim. O mesela ben altın vereceğim diyorsa bunu çoğaltabilir vereceği fakirleri. E, mesela yarım gram altınlar var ya ondan aldı. 4 Hatta beş, beş tane, tane aldı. Tane. Beş tane aldı. Beş ayrı fakire verdi. Beş ayrı fakire verdi. Olur mu? Olur. Herhangi bir mahsul Hepsi yok. Hepsini bir fakire de verebilir. Tabii hepsini bir fakire de verebilir. Ee, dinleyicimizin bir de e, şeyi vardı. Zeka, ze, e, zekatta vekalet sınırı yok. Ne demek o? E, şimdi diyelim ki e, bugün de İsmail Bey zengin yapalım. Garibim, yan yan bakıyor. Ne zaman zengin oldum? Olmuşsundur ya. Çiftlikler, miflikler falan filan. O bana e, vekalet verdi. Benim zekatımı vermek üzere miktarında söyledi. Benim de işim gücüm oldu. Bu sahabeye dedim ki İsmail Bey'in zekatını vermek üzere seni vekil ettim dedim. Senin de işin gücün oldu. Sen de tuttun. İşte diyelim ki Fatin Apa dedi ki Bahattin Bey dedi işte İsmail Bey'in zekatını halletmek için seni vekil ettim ne oldu şimdi? Bir, iki, üçüncü vekil oldum. Ve zekat da bu şekilde böyle vekil vekili, vekil vekili, vekil vekili, vekil edebiliyor. Ama Aslı'nın ismini söylemek aynı şartıyla. Esas zekat sahibinin ismi söylenecek. Peki edemediği yer neresi? Ha? Edemediği. Ha, edemediği yer. Kurban mı? Var? Kurban da edemiyor. Ama orada da umumi vekilse edebiliyor. Hmm. Umumi vekilse edebiliyor. Zekatta umum vekil demediği halde bile vekil veki, e, vekili o da o başka bir, başkasını vekil edebiliyor. Öyle bir hüküm kitaplarda evet. işte, öyle bildirilmiş. Dinleyicimiz de bunu biliyor. Benim diyor kurban durumu var diyor. Zekatta böyle ama diyor kurmanda diyor. Böyle mi? Kurbanda umumu vekil olursa Mesela e dedi ki işte kardeşine benim kurbanımı hallet dedi. Ya yani bu sözden umum vekalet verdiği anlaşılıyor. Kardeş de gitti o mu vekil ya? Ya Musa Bey dedi işte bizim ablanın dedi bir kurban aldı. Hallettir ver dedi seni vekil etti. Cahiştirum. Yani bugüne kadar kestiği kestiği veya kestirdiği kurbanlar olmuş mu? Olmuş. Onun için endişe etmesin. Bugünkü Türkiye gazetesindeki yazınızda orada kurban hesabından bahsetmişsiniz. Hı. Bir şey yanlış anlaşılmışsa birkaç kişi aradığı için aslında orada yazıyor ben de okudum. Kiradaki evler diyor, birkaç tane evi varsa kirada mesela, hı hı. bunlar zekat nisabına dahil edilmiyor ama kurban nisabına dahil ediliyor. Tabii. Doğru anlamış mıyım? Evet, aynen öyle. Zekat nisabına dahil, nisaba dahil edilecek dediği için sonunda hı hı. zekat anlaşılmış. Halbuki e, bu neden kaynaklanıyor? İlmihal kitaplarının okunmamasından kaynaklanıyor. Hadi bir, iki, üç, beş okuyunca altyapı oluşur, Ondan sonra. Mesela kitaplardan alıp naklediliyor orada. İlave çıkarma olmuyor. E, on, olmuş olsaydı tamam nisap kelimesi geçiyor ama yukarıda izah ediliyor zaten. Tabii ya. Hemen bir, bir cümle Aha. arkasında var. E, i̇zah ediliyor. Dolayısıyla e, cimbızda çeker gibi efendim nisap sadece zekat için kullanılmaz ki. Sadakayı fıtır içinde nisap kullanılır. Tabii. Kurban içinde nisap kullanılır. Ve hatta toprak masuli içinde nisap bildirilmiş. Belli bir ölçü yani o hayvan içinde bildirilmiş zekatta. Yani altın ve gümüş bütün paralar e, için 20 miskal altın hepsi için. Ondan sonra ticaret malı için 20 miskal 96 gram altın veya karşılığı ticaret malın varsa param varsa nisaba maliksin. Ama toprağa gelince toprak masuline gelince İmam Hazretleri, az olsun çok olsun. Çıkan vereceksin. İmam Hazretleri beş fesk diyor. O da 1200 litre yani bir ton 200 kilo. Yani bir sınır bildirmiş. Nisap bildirmiş. Hayvanda koyu ve keçi 40'tan 120'ye kadar bir tane demiş. Yani belli bir sayı var, belli bir nisabı var. Hep aynı değil, 40'ta bir değil yani. Sadece o parada, altın ve gümüşte ve bir de ticaret malında 40'ta birdir. E, toprak mahsulünde yağmur suyu olursa onda bir, motor suyuyla sulanıyorsa 20'de bir. Hayvanlar da sayılarına göre Aynı şekilde onlar değişiyor. Kurban nisabında bir de e, hani ne gerek var kurban nisabına diye düşünülürse e, kurban kesip kesmeyeceği belli olacak. Birincisi. birincisi. Vacip bir de, mi değil mi onu öğreneceğiz. Evet vacip mi değil mi. Bir de kurban nisabına malik olan zekat vermez ama zekat da alamaz. Zekat da alamaz hükmü o. Oh. Tabi burada da önemli. Hı hı. Yani. yani kurban nisabıyla sadakay fıtır nisabı aynı. Değilen fakir ama zekat alamaz. Evet. Şey e, Söyleyiver zekat malına dahil edilmeyen şeyler sadakay fıtırda ve kurbanda dahil ediliyor. Neyi öğreneceğiz orada? Sadakay fıtır vermek bana vacip mi değil mi? Onu öğreneceğiz. Efendim ben zaten zekat hesabına malikim. Onlara gerek yok ondan sonra. Tabii. Ona gerek yok. Yani ben sadakay fıtır nisabı kurban nisabı araştırmana gerek yok o zaman. Bu nedir? Zekat hesabına malik değil. Ama elinde mesela diyelim ki 50-60 gram altın var. İşte kullanmadığı ev eşyaları var. Ve kurban hesabında, sadaka fitri hesabında işte üç kat elbiseden fazla iç ve dış bunlar. O andaki rahiş ve üst üstüne koyuyor. Ne evet. kadar altınım vardı elimde? 60 gram. E şimdi onları böyle topladım. Hiç ku kullanma eşya hiç kullanılmayacak ama. Senede bir defa kullansa kullanılmış olur buyuruyor. O dahil edilmiyor. Kullanılır. Hepsini hesap ettim. 46, 40 gram altın karşılığı çıktı. E, 60 gram da vardı. Et gram. Dolayısıyla e, benim aynı şekilde e, şey vermem, söyleyiver. Kurban kesmem. Kurban kesmem vacip, sadaka fıtır vermem vacip efendim. Efendim e, temizlik konusunda çok titizim dedi. Ve sözü kart kaydı şartıyla problem olmaz. Çinli e, cinle insan evlenebilir mi? Belkıs'ın cinle insanın evlenmesinden mütevellit dünyaya gelmiştir diye kitaplarda anlatılıyor. Hanefi mezhebinde caiz değildir e, cinle insanın evlenmesi ama şafi caizdir buyuruyor. Ee, hatta Mevlana, şey, e, özür dilerim, e, Seyyid Abdülhakim Arbas Hazretleri'nin e, evli olduğu da söyleniyor. Efendim, e, Mevlana ve Şemsi şarap içmiş diyor. Bu küllüm iftiradır. bu büyükleri, e, bu büyükleri kötülemek için. Din düşmanlarının uydurması, masonların bilmem nelerin uydurmasıdır. Dikkat alınmaz. Yani. Alınmaz. İşte Türkler Müslüman olmayacak bunlar. Allah Teala ayrı hiç kimse aynı şekilde şey değil. Cenab-ı Hak kime hidayet o Müslüman Bunların hepsi uydurma ve aslı yok. Zaten okul amcaya girip de bu ve benzeri şekilde uyduruk şeyleri yazanlar okumamalı. Kafam bozulur, itikadın da sarsılır. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız.